Fıtı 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 fıtı.
Aa abi YouTuber.
Yok.
Abi kameram var.
Olsun.
Abi bir kere. Abi ben sana bakalım.
Araba gel
Selamun aleyküm. Abi çok yakışıklısın. Abi bir kere vereyim.
İnandım inandım tamam.
Abi vereyim mi?
Yakışıklı mı ya?
Geç abi.
Yüzünü görmedim ki.
Abi vallahi çok az vereceğim. Kur'an çarpsın.
Yok.
Yalan söyleme, yalancı, yalan söyleme.
Soru soracağım o zaman.
Abi
Soru soracağım soru. Ulu Önder kimdi?
Ama ben çok yavaş vereceğim.
Ne?
Ulu Önderimiz kimdi?
Neyimiz?
Ulu Önderimiz.
Ulu önderimiz.
Aynen.
Atatürk.
Tamam. Bayrağımızın rengi ne?
Kırmızı abi.
Gençlik ve Spor Bayramı ne zaman?
23 Nisan.
<laughs> Yok.
Vereyim mi?
Yok.
Ha biraz ya.
Gençlik ve Spor Bayramı.
23 Nisan değil miydi ya?
Tam 19 Mayıs. Tamam ver ama fazla vermeyeceğim.
Ha ben de vereyim.
Tamam.
Fazla oldu biraz abi.
Abi az vereyim mi?
Ver. Tamam mı?
Abi bir kere daha vereyim mi? Abi bir kere daha.
Ver.
Çok ver. Abi bu iki kere verdi, bu da son.
Köklemeyeceksin ama.
Abi herkes yaptı, ben de.
Tamam.
Abi adamın dibi. Abi adamın dibi.